Merhaba Minecraft Portal ailesi arkadaşlar, yeni bir videomuza daha hoş geldiniz ya, hoş geldiniz valla. Arkadaşlar bugünkü videomuzda çok kötü şeyler oldu, bakın burada kimler var ya, siyasi Tepegöz falan var. Daha burada Miray'la Fakir var ama burada da bizim Mafya Steve var. Burada ne oldu anlamadım ya. Neyse ya Tepegöz anlat bakalım ne olmuş burada ya.
Vallahi Kerem komiser, burada hiç iyi olaylar dönmüyor. Ya sana ihtiyacımız olabilir yani. Mafya Steve ve Fakir ve Miray'la konuşman lazım. Benim beynim bunlara yetmiyor ya.
Kerem komiser, valla burada hiç iyi olaylar dönmüyor. Valla duyduğuma göre bildiğimiz bizim bu Benten adamlar kaçırılmış bir tanesi ya. Bir tanesi kaçırmışlar ve kurtarmaya çalışıyorlar. Yardımına ihtiyacımız olabilir ya. Fakir bu her şeyi anlatacak sana. Fakir anlat bakalım ya. Ne oldu? Ne olduğunu bana söyle. Siz neden buradasınız? Ben hiçbir şey anlamadım cidden hala ya. Kerem komiser ya. Valla çok kötü şeyler oldu. Bu arkada gördüğün tabloya bakarsan birazcık anlayabilirsin. Ya bizim Benten adamlar yani dört kol ve ateş topu bizim elmas kafayı kaçırmışlar. Elmas kafayı kurtarmaya gittiler ya, yardımına ihtiyacımız var. Hepsi kaçırıldı şu an ya, kurtarman lazım onları. Ne diyorsun sen fakir ya? Ne diyorsun? Aman Allah'ım neler görüyorum arkadaşlar. Bakın burada bizim dört kol, ateş topu ve elmas kafa burada ya. Ulan elmas kafayı şehre yeni gelmiş demek ki arkadaşlar. Elmas kafa şehirde yoktu. Bakın şu kaşlara, ağza falan bakın ne kadar tatlı ya. Neyse arkadaşlar biz en iyisi buradan aşağı gitmemiz gerekiyor galiba. Biz elmas kafa, ateş topu ve dört kolu kurtaralım arkadaşlar. Sonra haberlerde doğru gözüksün yani. Burada kurtardı yazmış ama doğru değil aslında, daha kurtarmadık. Neyse arkadaşlar atladık. Vallahi geldik, billahi geldik. Shrek ne haber dostum? Arkadaşlar ondan önce Allah'ı sevenler lütfen kanalımıza abone olsun, like atsın ya. Ve Allah'ı Atatürk'ü sevenler kanalımıza abone olup like atmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmasın arkadaşlar.
Kerem komiser, sana yeni nesil 2023 model Türk silahları getirdim ya. 2023 model Türk silahları diyorum.
Allah senden razı olsun Shrek ya. Allah senden razı olsun. Vallahi şöyle güzel güzel bir sürü silah getirmiş bize Shrek ya. Arkadaşlar her like Shrek'e bir teşekkür olsun ya, anladık mı? Her like Shrek'e bir teşekkür olsun. Şöyle gece görüş iksirimizi alalım. Benim gözler bozuk biliyorsunuz ki arkadaşlar. Bunu kullanacağız şimdi. Şöyle Allah'ım Rabbim burada kimler var bakın arkadaşlar. Allah kahretsin, uçak uçtuk vallahi biraz. Lan siz burada ne yapıyorsunuz, siz neredesiniz be?
Kerem komiser ya, biz bizim elmas kafayı kurtarmaya çalıştık ama kurtaramadık, bizi ele geçirdiler. Ne olur yardım et de elmas kafayı kurtar, sonra da bizi kurtar buradan ya.
Tamam ateş topu dört kol. Sakın buradan bir yere ayrılmayın oğlum. Ben kurtaracağım sizi. Allah kahretmesin. Elektrikli silahla bunlara tek atayım ben hızlı hızlı. Çok kalabalıkla şunları gelişlere bakın arkadaşlar. Chris Vector silahımla bunları öldüreceğim ya. Lan oğlum nereye gidiyorsun, nereye? Ben buradayım lan. Ana bu nereye gidiyor lan? Şöyle ateş topunu ateş şuna. Vallahi geberdi lan, geberdi. Al oğlum dalgayı ağzına. Al oğlum. Oğlum bunlar ne yapıyor burada?
Lan hacının burada ne işi var? Alın lan dalgayı oğlum. Al lan dalgayı. Hacı senin burada ne işi var? Bunların burada ne işi var? Sana ne yaptılar hacı?
Oğul bizim çocukları al. Çabuk buradan defol git. Çabuk çocukları kurtar git buradan. Burası çok tehlikeli.
Hacı sağ olasın ya. Ya seni biraz pataklamışlar gibi ama neyse ben buradan hızlı hızlı gitmem lazım geri ya. Valla biraz hızlı hızlı gitmem lazım. Allah kahretmesin, bir gidemedik yahu. Şöyle arkadaşlar uçma gücümü kullanmak istiyorum, şuraya kadar kullandık yeter. Şimdi burada ulan gelin lan buraya, teker teker gelin üstüme doğru. Gelin oğlum avukla. Avukla tarayacağım sizi. Hatta M249'da tarayacağım. Lan buranın kapısı niye açık? Kimler bekliyor bizi içeride? Ulan hırsızlar siz miydiniz ya? Ben de diyorum hangi lavuk olabilir ki bunlar? Ya hangi lavuk olabilir ki yani? Ortalığı darmaduman ettim ya. Kerem komiser çok güçlüyüm ben arkadaşlar. Vallahi biraz güçlüyüm gibi ya. Şöyle şunlara dalgayı al oğlum ver oğlum. Al oğlum ver oğlum. Al oğlum ver oğlum. Al dalgayı, veremiyoruz dalgayı. Al dalgayı. Bunlar ne yapıyor kendi kendine arkadaşlar? Bunlar kendi kendine öldürüyor vallahi. Biraz öyle öldürüyorsunuz siz biraz kendinizi ama bam. Sana gel gel. Bam! Arkadaşlar bunu biraz yamulttuk galiba. Neyse. Buradan aşağı nasıl atlayacağız arkadaşlar? Biraz zor olacak gibi gözüküyor. Şöyle elektrikli silahımızla bir kere ateş etmek istiyorum sadece ve duvarın içine sıkıştı, öldü ya. Neyse aşağıya atladık vallahi, şöyle çok güzel hasar yemeden bir kere vuralım. Yansın o da arkadaşlar. Vallahi biraz zeki oldum, doğrudur. Şöyle bir zıplayalım bakalım. Şöyle de bir zıplayalım. Şöyle de bir zıplayalım. Hadi oğlum, hadi oğlum, ver oğlum, al oğlum, ver oğlum, al oğlum, zıpladık oğlum. Yarısını bitirdik oğlum. Şimdi buradan biraz zıplasak, yavaş yavaş aşağı insek yeter. Şöyle arkadaşlar şu tuvaletlere bakın. Arkadaşlar buradan devam ediyoruz. Az kalsın ölüyordum az önce ya. Zar zor kurtardım. Zamanı geriye sardım. Şöyle hızlı hızlı inmemiz lazım aşağıya. Allah kahretmesin, bu kapı niye böyle? Allah, kapıyı kapattık geri. Dur bekleyin arkadaşlar. Her an arkadan bir şey çıkabilir. Ona göre bir mühimmatlarımızı hazırlayalım. Açtık kapıyı. Allah kahretmesin. Bunlar da neyin nesi böyle? Venomların burada ne işi var? Ulan Venomlar, ulan Venomlar, alın lan dalgayı, alın lan dalgayı. Arkadaşlar hepsi bir anda tek yedi lan. Ne kadar güçlü bir silahmış bu böyle. Vallahi şaşırdım biraz ha. Alın şu dalgayı oğlum ağzınıza. Taks taks. Hepsi öldü. Çok hızlı öldü bunlar. Bayağı bir hızlı öldü vallahi. Şöyle AWP ile bir poz verelim. Arkamızda kim de var? Arkadaşlar elmas kafayla Sonic burada ya. Şunları hemen hızlı hızlı alalım. Şurada karşıya geçelim. Sonic'e her an bir şey yapabilir çünkü. Şöyle testlerimizi de alalım. Bize testere vermiş. Özel testere. Testereyle biçeceğim onları şimdi arkadaşlar. Hak ettiler çünkü ya. Vallahi hak ettiler. Şu motorun Allah rahmet eylesin yani. Lan binme artık, binme ya. Allah'ım ya Rabbim, bir benzin dolduracağız. Benzin de pahalı zaten. Daha fazla doldurmaya gerek yok. Benzin olmuş 22 lira. Şöyle hızlı hızlı karşıya geçelim bakalım. Bam.
Sonic oğlum gel oğlum. Hayırdır oğlum, sen kimi kaçırıyorsun oğlum? Kerem komiser, sana zarar vermek istemiyorum. Defol git karşımdan. Seni yoksa darma duman ederim. Seni çok fena yaparım, öldürürüm. Git, seni çok kötü yaparım yani. Gel lan buraya. Gel. Seni biçeceğim şimdi. Gel buraya. Gel buraya oğlum. Gel buraya oğlum. Al dalga ağzına, al dalga ağzına. Elmas kafayı kaçırmak ne demek lan? Adam lan şehre geldi ilk günden kaçırmak ne demek oğlum? Oğlum sen kafayı yediniz lan siz. Böyle bayağı kafayı yediniz yani. Oğlum adam da misafir edeceğiz lan. Misafir etmeden adamı kaçırdınız. Adam pişman oldu geldiğine ya. Vallahi yazık günah. Elmas kafa. Oğlum bekle geliyorum ya. Allah'ım ya Rabbim, kimlerle uğraşıyoruz ya. Şöyle hızlı hızlı tarayalım şunu bir bakayım. Al dalgayı ver dalgayı. Al dalgayı ver dalgayı. Al dalgayı ver dalgayı. Al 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 al. Allah, camların hepsini kırdık arkadaşlar. Böyle camları darmadağın ettim. Allah'ın hepsini kıracağım hatta. Al, kırdım kırdım kırdım. Allah, senin mekanın bastın lan. Senin mekanın bastın oğlum. AK ile tarayalım biraz seni şöyle. Ver oğlum dalgayı. Al oğlum dalgayı. Ver oğlum. Al oğlum. Al oğlum. Al oğlum, al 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 al. Öl lan artık, öl artık, öl. Testere kesmiyor bunun kafası. Kafasını kolunu keseceğim, kesmiyor ya. Bu bizim testere biraz bozuk galiba arkadaşlar. Hadi dalgaya. Hadi oğlum, çok hızlı bir şekilde daldım şu an. Bütün gücümü kullanıyorum. Bütün güç. Ultimi atıyorum. Ultimi at. Lan öldü lan. Sonunda öldü arkadaşlar. Oğlum elmas kafa iyisin inşallah. Bir şeyin yoktur. Şöyle kıralım şuraları, daha geniş geç ya. Daha rahat olsun şuralar. Elmas kafa bir şeyin yoktur değil mi ya? Söyle bakayım bana.
Kerem komiser, Allah senden razı olsun ya. Allah senden razı olsun. Çabuk beni arkadaşlarımın yanına götür ya. Çabuk götür, çabuk.
O zaman seni bütün gücümle karşıya geçirmem lazım şimdi. Buradan başlıyoruz arkadaşlar, hızlı hızlı. Uçma gücümü buralarda kullanmak istemiyorum. Uçma gücümüzü başka yerlerde kullanacağız. Mesela burada. Buradan uçarak geçeceğiz mesela böyle. Çok güzel geçtik vallahi. Kapıyı kapatalım arkamızdan. Allah rahmet eylesin arkadaşlar onları biraz. Orada kalanları Allah korusun. Neyse, elmas kafayı aldığımıza göre testeremiz nerede bizim? Testereyle şuraları bir kıralım bakalım. Gelin oğlum dalgayı, alın oğlum dalgayı. Aldım oğlum dalgayı, gelin oğlum buraya. Allah kahretsin, çıkamıyoruz. Vallahi çıkamıyorduk az kalsın. Son anda uçma gücüm bitti zannettim. Vallahi geldik lan. Vallahi geldik. Şöyle sizi şöyle koyalım arkadaşlar. Sizi şöyle koyalım, bir bakın bana ya. Ya vallahi çok güzel kurtardım sizi. Şunların pozlara bakın, birbirine ne kadar mutlular arkadaşlar. Ne kadar simetrik duruyorlar. Neyse arkadaşlar, bakın kurtardık ya, yalan değil yani. Şöyle bakın şunlara bir daha. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Böyle daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Allah için abone olun arkadaşlar. Lütfen Allah'ı sevenler, Allah'a saygımızı, sevgimizi gösterelim abone olarak. Hadi görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.